Selamlar sevgili teraziler ve yükselen teraziler, nasılsınız? Her şey yolunda mı? Astroloji eğitimlerimiz başladı biliyorsunuz ki YouTube katıl üzerinden devam ediyoruz. Hepinizi oraya bekliyorum. Aylık 125 lira gibi bir ücret var ve şu anda burçlara geçtik. Sizleri de bekliyorum. Bunun dışında Instagram'a da hepinizi bekliyorum. Orada da aylık, günlük burç yorumlarını, haftalık burç yorumlarını gibi bir sürü detaylı yorumları paylaşıyorum. Oradan da okuyabilirsiniz önemli günleri. Şimdi bu hafta yoğun bir hafta, o yüzden hemen geçelim. Bu hafta sizleri neler bekliyor onlara bakalım. Şimdi Venüs ve Uranüs arasında bir üçgenle haftaya başlıyoruz. Bu özellikle aile ve finansal konularda sizi şaşırtabilecek gelişmelerin olabileceğini gösteriyor. Aile ile ilgili bir karar almanız gerekebilir. Bu böyle kendiliğinden gelişen bir olay olabilir. Bir ev değişikliği, evde düzenleme, evle alakalı daha böyle sizi şaşırtacak bir gündem meydana gelebilir. Belki bir ev arıyorsunuzdur taşınmak için. Bu ev böyle bir anda yürürken karşınıza çıkabilir gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bunun yanı sıra da özellikle finansal konularda beklenmedik kaynaklarla karşılaşabilirsiniz. Bir miras, bir ortak finansal kazanç karşınıza çıkabilir. Böyle bir fırsatla karşılaşabilirsiniz yani. Maddi anlamda rahatlama hissettiğiniz bir süreç ama yine de hani bir sürü retro enerjisi var. O yüzden çok da ani kararlar vermemeye dikkat edin. Bunun haricinde Merkür ve Jüpiter arasında bir karşıtlık olacak. Daha doğrusu bir karşılıklı ağırlama olacak. Bunu daha önce konuşmuştuk. Bu açı şimdi tekrar gerçekleşecek. Çünkü Merkür retroya başladı. Bu retro ile beraber yine aynı gündemi yaşayacağız diyebiliriz. İletişimde aşırılıklar, büyük düşüncelerle alakalı durumlar söz konusu. Bir yandan çok büyük konuşmalar yapmak, fikirlerinizi geniş kitlelere duyurmak isterken diğer yandan da acaba karşımdaki insanların tepkisi nasıl diye böyle gözden geçirebileceğiniz bir süreç olacak. Eğitim, seyahat, iletişim gibi konularda dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle de hukuki bir meseleniz varsa, akademik bir yandan da uğraşıyorsanız burada detayları atlamadan ilerlemeniz önemli. Bu açı size büyük projeler ve fikirler getirebilir ama bir yandan da iyimserlikle hareket etmek yerine çok daha gerçekçi olmak gerekiyor. Seyahat planlarınız ya da yurt dışı ile alakalı projeler varsa bunlarla ilgili haber alsanız bile böyle birazcık inceleyip sık dokuyun. Çok aceleyle alınan bir karar daha sonra başınıza ağrıtabilir açıkçası. Güneş ve Satürn arasında da bir kare açı gerçekleşiyor. Bu da iş hayatınızda ve günlük rutinlerinizde bazı bir takım zorluklarla karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Burada özellikle iş arkadaşlarınızla ilişkilerde bazı sorumluluklar almanız gerekebilir. İş yerinde üstlendiğiniz görevlerde ağır yükler hissediyor olabilirsiniz. Bunun yanı sıra sağlık konularına da dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle de stresli durumların sağlığınızı etkilemesine izin vermemeniz çok iyi olur. Bir rutinlerinizi gözden geçirmek, sağlık kontrollerinizi yapmak, kendinizi çok daha dengede tutmaya çalışmak önemli olacak.
Ayrıca yakın çevrenizle olan ilişkilerde işte kardeşler, komşular, kuzenler gibi ciddi konular, konuşmalar, sorumluluk getiren durumlarla karşılaşabilirsiniz. Venüs ve Neptün arasında bir olumlu açı olacak. Bu da daha böyle sezgisel ilerleyebileceğiniz ev konularında, iş hayatınızdaki konularda biraz daha sezgisel ilerlediğiniz bir hava yaratacak. Bir yandan ev ortamına, çalışma ortamınıza huzur gelecek. Bir yandan da acaba bu huzurlu ortamı ben mi yaratsam? Hani evde ve işte daha rahat bir ortam mı yaratsam diyeceksiniz. Aynı zamanda iş arkadaşlarınızla olan ilişkinizde de daha empatik olmaya başlayabilirsiniz. Bu hafta sezgileriniz sizi doğru yönlendirebilir. İlişkilerde de bu açıdan bağlarınız güçlenebilir. O yüzden biraz daha o böyle şefkatli taraftan gelen sese de kulak verebilirsiniz. İş ve ev dengesini korumak için güzel bir hafta. Yani bunu yaparsanız eğer sizin için, rahatlığınız için çok çok daha iyi olur. Güneş ve Merkür arasında bir kavuşum gerçekleşiyor. Bu da iletişimin aslında çok fazla da zirvede olacağını gösteriyor. Şimdi hem Güneş ve Merkür arasında bir kavuşum var. Merkür bir yandan Satürn'den bir kare yiyor. O yüzden burada evet iletişim zirvede. Bu kavuşum özellikle de böyle kardeşler, yakın çevre, arkadaşlarla yapacağınız önemli konuşmaları gösteriyor. Uzun zamandır planladığınız bazı işler, projeler vardır belki. Bunları duyurmakla alakalı fikirleriniz böyle insanlarla açıklamakla alakalı fikirleriniz olabilir. Yazılı ve sözlü iletişiminizin çok daha arttığı bir süreç olabilir bu. Bir yandan da böyle aklınıza gelen fikirler ileride büyük projelere de dönüşebilir. Ama burada lütfen sorunların da yaşanabileceğini unutmamak gerekli. Çünkü hem Merkür Retro hem Merkür Satürn arasında bir kare açı var. Bu da özellikle iş yerindeki bazı zorluklarla alakalı göstergeleri tekrar vurguluyor. İş arkadaşlarınızla iletişimde anlaşmazlıklar olabilir. İş yükünüzün arttığını, sorumluluklarınızın arttığını hissedebilirsiniz. Bu da sizin bir yandan sağlığınızla alakalı konuları birazcık zorlayabilir. Günlük sorumluluklarınızla alakalı planlamalarda aksamalar meydana gelebilir. Burada çok daha sabırlı ilerleyerek, biraz daha sorumluluklarınızın sınırlarını çizerek ilerlemek iyi olacak. Aslında size biraz bunları öğretmek için geliyor olabilir bu süreçler. İletişimde yanlış anlaşılmamalar olması için de daha net olmaya çalışın. Özellikle de iş hayatınızda her detayı gözden geçirmeye çalışın. Bunun yanı sıra da sağlığınıza da lütfen dikkat edin. Stres, sıkıntının sizin sağlığınızı, rutinlerinizi etkilemesine izin vermeyin. Venüs ve Plüton arasında bir kavuşum olacak. Bu da sizin aşk hayatınızda büyük bir dönüşüm başladığını gösteriyor. Burada bu güçlü kavuşumla birlikte romantik ilişkilerde daha derin bağlar kurmanız, olası sorunlar varsa bunları çözmenizle alakalı bir takım böyle durumlar yaşayabilirsiniz. Bir yandan da belki bir flört aşamasındaysanız bu flörtün bitişi ve bir sonraki seviyeye taşımak için de çok güçlü bir enerji bulabilirsiniz. Eğer hayatınızda biri yoksa belki sizi dönüştürecek biriyle tanışma ihtimaliniz var. Bunun yanı sıra çocuklarla ilgili konularda, hobilerinizle alakalı konularda da büyük dönüşümler sizi bekliyor. Sanatsal bir çalışma yapıyorsanız bununla alakalı başarı elde edebilirsiniz.
Kendinizi böyle ifade etmekten çekinmediğiniz, romantizmin ve yaratıcılığın zirvede olduğu bir süreç diyebiliriz aslında. Ve son olarak bu hafta Güneş ve Jüpiter arasında bir karşıtlık meydana gelecek. Fikirlerinizi geniş kitlelere duyurma arzusu getiriyor bu sizlere. Burada özellikle de büyük konuşmalar yaparken ama dikkatli olmak gerekiyor. Eğitim, seyahat, iletişimle alakalı büyük projeler gündeme gelebilir ama detaylara dikkat etmek gerekiyor. Ve şunu da unutmamak gerekiyor burada. Her şeyin fazlası zarardır. O yüzden aşırı iyimserlikle hızlı kararlar almaktan kaçının lütfen. Özellikle de yurt dışı bağlantılı işler, böyle hukuksal anlamda işleriniz varsa onlar, akademik projeler, daha böyle eğitimle, öğretimle alakalı işlerde fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ama bu fırsatları değerlendirirken bunlar gerçekçi mi? Birazcık bunlara da bakmak faydalı olacak. Daha ayaklarınızın yere sağlam basması iyi olacak yani. Bu süreçte çok da fazla yeni bir şeylere başlamamak çok daha önemli. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu hafta hem evde hem iş hayatında aslında sürprizlerle dolu bir hafta sizi bekliyor. İletişimde ve ilişkilerde güçlü bir etki bırakacağınız bir hafta ve dengeyi bulmak için sadece birazcık sabırlı olmak ve birazcık da planlı olmak gerekiyor. Haftanız bol şans, bol huzur ve bol keyifle geçsin. Evet, bu hafta sizler şimdi çok böyle kısa bir çalışma yapmak istiyorum ve bu çalışmayı aslında bütün hafta tekrarlamanızı istediğim için bu kadar kısa tutuyorum. Burada çok önemli olabilecek aslında hayatınızın her alanında kullanabileceğiniz bir çalışma. Belki çalışıyorsunuz o an, belki bir şeyle uğraşıyorsunuz, belki bir yerde oturuyorsunuz. Sadece böyle derin birkaç nefes alın bunun için ve derin birkaç nefes aldıktan sonra dilerseniz gözlerinizi kapatın veya gözünüzü kapatamayacağınız bir yerdeyseniz de bir noktaya odaklamaya çalışın. Ve derin kocaman bir nefes aldıktan sonra içinizden şunu tekrar edin. Şu an benim için tam ve yeterli. Nefesinizi burada alıp verirken bunu hissetmeye, bu anı hissetmeye odaklanın. Ve tekrar bir nefes alın. 2 saniye kadar nefesinizi tutun ve çok ağır bir şekilde nefesinizi vermeye başlarken içinizden şunu tekrarlayın. Her şey olması gerektiği gibi akıyor. Bunu böyle yaklaşık 3-4 kere yapabilirsiniz. Nefes aldığınız zaman şu an benim için tam ve yeterli. Nefes verirken de her şey olması gerektiği gibi akıyor. Ve bunları yaparken sanki böyle bir nehire kendinizi bırakmışsınız gibi doğal bir akışla, doğal bir böyle hani sanki kendinizi bırakmışsınız ve hiç çaba göstermeden ilerliyorsunuz. Bu doğal akışın içerisindeyken içinizden şunu da tekrar edin. Hayatın akışına teslim oluyorum, direnmeden Özgürce ilerliyorum. Ve nefesinizi burada doğal akışında sürdürün. Kontrol etmeye çalışmayın. Kendinize bu hatırlatmayı hayatın önemli anlarında uygulayabilirsiniz. Belki zorlu ve yoğun bir iş gününe başlıyorsunuzdur. Burada lütfen kendinize her şeyin yolunda ve akışta olduğunu her zaman hatırlatarak güne başlayın. Her şey sırasıyla yerine oturuyor. İşleri doğal akışına bırakıyorum. Şu anda hayatın akışına teslim oluyorum. Direnmeden özgürce ilerliyorum. Bunları her anda, bir tartışma anında, bir iletişim kopukluğu anında, sabırsızlık hissettiğiniz anlarda, fiziksel veya zihinsel zorluklarla karşılaştığınız zamanda, belki motivasyon bulmakta zorlanıyorsunuz ama her şeyin yolunda olduğunu, her şeyin yolunda ilerleyerek güvende olduğunuzu kendinize hatırlatmak istediğiniz anlarda bunu uygulayabilirsiniz. Kendinize her alanda gün boyunca zihninizde bu güçlü ifadeyi aslında bir yerde saklayarak ve sürekli lazım oldukça onu o çekmeceden çıkartarak hatırlatabilirsiniz. Bu da hayatın akışına teslim oluyorum. Her an olması gerektiği gibi. Bu cümleler, bu çalışmalar hayatın tüm alanlarında hem kontrol hissini bırakmayı hem de sizin için huzurda olmayı, huzur içinde olmayı destekleyecek ve güvende olduğunuzu da size hatırlatacak. İlla bu cümleleri bu kalıplarla söylemek zorunda değilsiniz. Sizin içinizden ne geliyorsa ve sizin akışınızda size hangisi uygunsa bunu da söyleyebilirsiniz tabii ki. Ama kendinize lütfen bunları gün boyunca hatırlatmayı ve hafta boyunca da bu hisle beraber, bu akış hissiyle beraber olmayı hatırlatın ki hayatınız çok daha akışta, çok daha yolunda ve çok daha bir şeyler yolunda gitmese bile güvende olduğunuzu, strese, kaygıya, paniğe gerek olmadığını bilerek geçirin. Hani bazen bir destek arıyoruz ya, işte o destek tam anlamıyla o sizin sesinizde saklı. O yüzden de kendinizden bunları esirgemeyin. Güvendeyim, her şey yolunda, her şey akışta, her şey olması gerektiği gibi. Bunları kendinizden esirgemeyin lütfen. Kendinize şahane bakın. Umarım kolaylıkla geçen ve sizin böyle hayatınızda her şeyin yolunda akışta gittiği bir hafta olur. Çok çok iyi bakın kendinize. Önümüzdeki haftaya kadar hoşça kalın. Sevgiler. Görüşmek üzere.